بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم Estağfirullahal azîmellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyûm ve etûbü ileyhi. Rabb işrah lî ve yessir lî emrî ve hulul 'ukdeten min lisânî yefkahu Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimizin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Yaptığımız bu güzel duayı dergah hizmetinde kabul olan dualardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dualarını, ibadetlerini kabul eyle. Ey Allah'ım! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı çok üzgünüz. Bizleri af ve mağfiret eyle. Ey Allah'ım! Gaffar ismin hürmetine, Tevvap ismin hürmetine, tevbelerimizi kabul eyle, sana hakkıyla tevbe eden kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Rızan doğrultusunda güzel yaşamayı hepimize nasibi müessere eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini koy kalbimize. İbadetlerimizi ihlas ile huşu içinde yapmayı, eda etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini, soğukluğunu koy kalbimize. Ey Allah'ım, bizi razı olmadığın günahlardan ve kötü ahlaklardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bizi nefsimizle baş başa bırakma. Allah'ım şeytanın ve şerlilerin her türlü vesveselerinden ancak sana sığınırız. Bizleri hafız ismin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bugün içinde ve diğer günler içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, görünen ve görünmeyen bütün afetlerden sana sığınıyoruz. Ey Allah'ım! Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Ve bu sıkıntıları da giderecek olan ancak ve ancak sensin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Duamıza amin diyen hastaları olan mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım hepimizin maddi ve manevi bütün hastalıklarımıza şifa ver deva ver Allah'ım ya rabbel alemin duamıza amin diyen ve geçim sıkıntısı çeken bütün mümin kardeşlerimize Hayırlı, bol, bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Evlerine huzurlar ve bereketler ihsan eyle. İş yerlerine helal rızıklar, hayırlı müşteriler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi haramdan uzak eyle, günahlardan beri eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, içlediğimiz hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı bize gazap etme sana hakkıyla tövbe eden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı ve birbirimize hakkı tavsiye etmeyi bize nasip eyle. Batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı hepimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Âlemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun sünnetini ihya etmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel âlemin, ona layık bir ümmet olmayı bize kolaylaştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an'a rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup, hakkıyla anlamayı ve onu doğru bir şekilde yaşamayı bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsanı ile birbirimizi sadece Allah için sevmeyi bize kolaylaştır. Allah'ım, bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, sıkıntıda olan bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, ensar muhacir kardeşliğini ver bize. Allah'ım ailelerimiz arasında huzur ve merhamet, bereket ihsan eyle. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! Senden korkmayan bir kalpten, sana şükretmeyen bir dilden sana sığınırız Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve hüsn ibadetik. Ey Allah'ım! Sana güzel kulluk edebilmem için ve hakkıyla sana şükredebilmem için bana yardım eyle. Ya Rabbel Alemin! Bizi tam olarak hidayete erdirdiğin kullarından eyle bizleri. Bütün ibadetlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı, senin rızan doğrultusunda ihlaslı bir şekilde yapmayı bize kolaylaştır. Riyadan, kibirden ve her türlü kötülüklerden, kötü ahlaktan bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Allah'ım! Yapmış olduğumuz bu duayı dergah hizmetinde kabul olan dualardan eyle. Bize dünyada da iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. جهنم صابن دان مخافزه الى اللهم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين.